Arkasından suyu döktüğümüz zaman ürünün nasıl bir iş yaptığını yüzeyde görmüş olduk. Herkese merhaba. DNC Endüstriyel Kimya'nın PROSOLVER BR ürününü tanıtacağız size. Konsantre su bazlı ağır ve yağ kir sökücü ürünümüzdür. Zeminimizde böyle yağlar var gördüğünüz gibi. Biz burada uygulama yaptık, burada uygulama yaptık, burada da uygulama yaptık ürünlerimizi. Şimdi size bu bölgede deneyeceğim. Şimdi ürünümüz PROSOLVER BR'dir. Ürünümüzü biraz döküyoruz şuraya. Ürünümüzü döktükten sonra yüzeye fırçalama yapıyoruz.
穿越荒野，燃烧我觉醒自由的足迹。
Şöyle bir 15-20 saniye bekledikten sonra arkasından suyu döktüğümüz zaman ürünün nasıl bir iş yaptığını yüzeyde görmüş olduk. Biz şu alanda denedik ürünümüzü. Tabii ürün bu şekilde. Öncesi ve sonrası görmüş olacaksınız. Ürünümüzün ismi PROSOLVER BR'dir. Konsantre ağır yağ ve kir sökücü ürünümüzdür. Öncesi ve sonrasını görmüş oldunuz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı rica ederiz. İyi günler.